Her zaman Nata kışkırtıyordum. Ama bu sefer global bir Selena ve global bir Nata güçlerini birleştirirse ne mi olur? Hazır mısınız? Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Vasa ile birlikte girdik, kendisini tanıyorsunuzdur, e-sporcu kendisi. Arkadaşlar bugünün konusu şu. Hani her zaman Nata kışkırtıyorum ya. Zaten daha önceden videoda çekmiştik Vasa'yla. Kapışmıştık böyle, çok güzel bir videoydu o da. Onu izlemeyenler varsa izlesin. Bu sefer de dedim ki yazdım Vasa'ya, gel birlikte video çekelim. Bir global bir Selena ve global bir Nata bir güçlerini birleştirsin, bakalım neler olacak dedim. O da kabul etti. Bakalım size nasıl bir görsel şölen izleteceğiz. Let's go. Zaten Selena ve Nata ikilisine bayılırım. Çok güçlü oluyor gerçekten. Aşırı agresif oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Hatta şöyle bir ilk kan kafasına be izle. İlk kan direkt döküldü bak, izle. Kardeşim öldün, geçmiş olsun. Bu kadar basit, görüyor musunuz? 10 numara başlangıç. Go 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 go. Şuraya doğru. Kafasına kardeşim. Ne yapacaksın kardeşim? Nereye kaçacaksın? Derken oğlum güzel flash attı lan. Da. Ne yapıyor lan bu? Atlayacak atlayacak. Oğlum adama bak. <laughs> Adam kaçma ustası çıktı, vur. Tamam güzel. Bu ikiliden kaçış yok. Bunu kesemeyiz gibi. Ben bayağı bir vurdum. Güzel. Şu başlangıcı özel arkadaşlar. Şu komboya özel. Videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Ayrıca size diyeceklerim var. Ama bir dakika bekleyin. Bu adama oynar mıyız? Gel bakalım. Da Akaya abisi geldi, çıkalım dur. Ya da oynasak mı lan? O kadar kendimize güveniyorum ki şu an. Çünkü çok agresif oynayabiliyoruz. Çok güçlüyüz. Ve çok hasar yedim, dur. Bir dakika bir dakika. Şu an başımız belada, dur. Bir tur çıktım ben. Şöyle bir Q koydum ona. Tamam güzelsin. Derken Gus buradayız. Hop. Yakaladım. Vurdum çıktım. Tamamdır, süper. Kestim onu. Kesti mi? Hadi sniper. Kafasına be. Oğlum hareketlere bak lan bizim. İyi. Şov yapıyoruz ha. Vallahi diyorum görsel şölen. Ben size dedim. Ben videonun başında dedim. Ben olacakları biliyorum.
Geçer mi? Ya da o acaba altta mı lan? Hiç de dikkat etmedim ha. Base'e gitti mi gitmedi mi? Adam oradaymış, dur. Vallahi tutarsa çok güzel olur ama şöyle bir tane yok. Neyse gidelim bakalım. Depoları bir fullleyelim. Ondan sonra agresife devam. Durmak yok. Aha. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Beni gitti zannetti. Evet sayın seyirciler, ben gitmedim ki. He? Ben burada yoğun mu zannettim? Ben buradayım lan. Delirtme. Let's go base. Şimdi gel takım, gel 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 gel. Bak izle. Kafasına mepek be. Oğlum var ya, kes bunu. Süper işte bu. Bu maç var ya, neler yapıyoruz neler. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Bir sakin olun, durun ya. Şov yeni başladı. Bir durun. Onu şöyle bedenine, ruhuna, bilmem nesine doğru. Adam evet gideceği belliydi. <laughs> Olsun, denedik. Denedik kardeşim. Bizimki Hanzo'yu oynamak istiyor. Hazır ultisini almışken dur. Oraya gelir gibi Red'e oynamak için. Bizi gitti zannedip başka yerlerde zannedip buraya gelir gibi. Ya da Gus'a mı oynasak lan? Aha. Kardeşim selamun aleyküm. Arkadan şöyle. Sana şimdilik oynamayacağım, dur. Yalnız hapşuruk geliyor. Gelme lan hapşuruk ya. Alerji mevsimi yaklaştı, başlıyor vallahi arkadaşlar. Ben bunu oynarım. Biz bunu oynarız. Gel gel gel. Basa gör beni. Gör beni. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan? He? <laughs> Oğlum rakip takıma yazık lan arkadaşlar. Harbi diyorum. İki global bir gücünü birleştirmiş. Çık lan başımdan. Şurada bir şey anlatıyoruz. Yalnız bir dakika. Tamam. Şuna bir tuzak. Derken güzel locadı. Ulan bak. Yiyin lan stunlarımı. Dur. Bunu keselim çıkalım. Tamam. Devam etmeye gerek yok. Benim canım acayip fazla gitti. I am going to football. Base'e gidiyorum demek arkadaşlar. İngilizceyi de öğretelim size şimdi. Her şey var yani. Bu videoda, bu kanalda her şey var. Hizmette sınır yok. Çok iyiymiş lan emoji. Nereden almış lan acaba? Kagura mıydı lan o? Bende de olabilir ha. <laughs> Milletin emojisini görünce dibim düşüyor böyle. Ama bende de olabilir. Yerleriniz değişmiş, ne alaka oğlum? <laughs> Ben ne diyor? O ne diyor? Bekle. Hop. Selamünaleyküm. Tıs. Kaçış yok lan. Her yerde avlarız sizi. Güzel. De bizimkine eziyet ediyorlar. Bir şey yapamayacağım ona. <laughs> Vallahi lan oğlum. Bak Moskov. Kaşınma kaşınma. Ne oldu lan? Sanki bir şey yaptık gibi sana. Bir dur. Herhalde başta sinir oldu. Beni gitti zannetti de gitmedim ya. O zaman derken evet. Yaşam. Hedef Gushin mı? Tabii ki de. Tabii ki de kardeşim.
Gelen giden yok gibi de şuraya bir oynayalım dur. Şşş, durun. Hadi. Ah. Baitleyeceğim. Gör beni, gör beni. Lan yemedi be. Yemedi. Yeseydi var ya çok güzel olacaktı. Hadi oğlum. Kafasına be. De. Gaza getirmeyin beni şimdi arkadaşlar. Siz de hemen gaza getiriyorsunuz ha. Oraya girsem ölürüm direkt. Allah Allah. Gazınıza gelsem şöyle dalsam öleceğim. Go base. Altta da fena aksiyon çıkmış ha. Base atmayıp kaşınsaymışım keşke. Gus midi gitti. O mid funnel bir alsam mı? Yoksa direkt altı ama dur. Buraya gitmesin dur. Hemen şuraya alalım. Ondan sonra aksiyona devam. Şöyle de bakalım. Tamamdır, temiz. Derken evet. Sağ atsaymışım. Keşke sağ atsaymışım ya. Solda olabilir diye düşündüm. Sola attım. Canı da bir kaldı lan adamın. Ah be kardeşim kötü oldu. <laughs> Adam intikamını aldı yemin ederim. Heh tamam öldü. Güzel. Ama var ya Gus bir sinirlenmiş diye yorumladım. Ben size diyeyim Gus bir kudurmuş arkadaşlar. Ben onu size bir söyleyeyim. Kudurmaması mümkün değil. Adamın kafasına fena vurduk. Şimdi. O kill'in intikamını almamız gerekiyor. Acilen o adamı bir yakalayalım. Neredesin? Sen mi geldin lan? Tamam o da olur. O da olur. Güzelsin. Bir de ben vurdum. Gel bakayım kardeşim. <laughs> İkili combo. Oğlum rakip darma duman ediyoruz ha. Ben bayıldım bu komboya. Vallahi diyorum bayıldım. Hop. Kafasına be. Dodge'layamazsın lan. He? Sen kimi kesiyorsun? Ölmedi mi? Aha. Vur. Tamamdır. <laughs> Güzel. Oh tamam. İntikam alındı kardeşim. Yemezler diyor. Harbi adam da ha. Bak ben boşuna demedim kudurmuş diye. İki girmişsiniz siz solo oyuncunun yapacağı iş değil. <laughs> Yok ya. Allah Allah ya. Sherlock Holmes. Yazamıyorum ki. Hala yazamıyorum ya. Oğlum hala nasıl yazamam? Bir telefonu kaç aydır kullanıyorum. Ama yatay olunca yazamıyorum. Dikeyde sorun yok da. Yatay olunca yazamıyorum. Onu keseriz ha dur. Bekle bekle. Şş, arkadaşlar durun. Evet. Lan be. Yakında. Baitliyorum. Baitliyorum. Bekle. İzle izle izle. Bait izle. Lan Frederick. Oh tamam. Öleceğim ama harika oyun kardeşim. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Kudurgus. Orada Frederick'in nereye atladı? Oraya atlamasaydı ben ölmeyecektim. Neyse olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kudurttuk mu? Kudurttuk. Sakin olun o yüzden. Görev tamamlandı.
Ben bir şey anlatıyorum lan. Ha arkadaşlar. Global 1 olduysanız bir oda, global bir başarınız varsa veya şu an global 1'seniz bana ulaşın bir şekilde. Instagram'dan olur, Discord'dan olur. Video çekelim birlikte. Yani iki global 1 bir araya gelirse işte şu hero global 1 benle Selena global 1 ile bir araya geliyor atıyorum. O şekilde içerikler çekmek istiyorum. Daha çeşitli. O yüzden bana mutlaka ulaşın. Ama fake yapmayın. Şaka yapmayın işte, yalan atmayın. Anlarım. Global 1 değilseniz anlarım. Onu söyleyeyim. Buraları bir kontrol edelim. Pus birazcık bize kızdığı için pusabilir. Ben olsam şu an deli gibi pusup beni kesmeye çalışırdım. Ama karşıda da ben olacağım için o pusuyu yemezdim. Ondan sonra ben ona tıslardım. İşler karışırdı. Akai'yi atsaymışım keşke. Ben Gus oradadır diye düşündüm de. Gus birazcık tırsmış gibi.
真の悪役の方がよっぽどいい。
Aman ha, ona dikkat. Onun ultisine dikkat. Tamam, ultisini aldık. Çok güzel. Şimdi oynayabiliriz. Hop. Kafasına bir sniper. İkinci bir sniper. Tamamdır. Double sniper teknik. Burayı kazanamayabiliriz bu arada, dur. Evet, bizimki öldü. Eyvah eyvah eyvah. Bu ne oğlum? Bu ne kardeşim? Oho. Bir de biz bu adamı ezdik ha. Deli gibi hasar atıyor. Dur bakalım. Ama benim canım çok az. Buraya çok oynamak istemiyorum da. Takımı da yalnız bırakmak istemiyorum. Al işte öldük mü? Evet. İyi kalpliğimizden öldük kardeşim. Tebrikler Kittycan. Tebrik ediyorum. <laughs> Çok güzel yardım ettin. Tebrikler. İşte bazen insan çıkası gelmiyor. Diyor ki takımımı satmam lan ben diyor. Ondan sonra zort. Bu arada support'u ben yapıyorum. Bunu önceden de konuşmuştuk. Hani hangimiz support olmalı diye. Natalie mid daha rahat ettiği için support benim olmam daha mantıklı. Siz de yaparsanız Selena, Natalie. Natalie'nin mid olması daha mantıklı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gidelim bakalım. O değil de maç da çok güzel geçiyor. Farkında mısınız? Baya böyle çekişmeli, hard bir maç dönüyor. Hoşuma gitti. Akayıcan yemezler. Güzelsin. Şimdi şuraya bir geçelim öncelikle. Orada bir fightlamasanız da çok güzel bir planım var. Orada fightlamayın. Bizim takım fightlıyor. <laughs> Bizim takım sabırsız. Ah be kardeşim. Akay'ın canı çok az ha. Şuradan bir tane. Tamam. Da ölmeyecek. Biraz daha uzaktan atmam lazım da ölmeyecek. Dur. Buraya bir geçelim. Lan oğlum. Ya. Oha. Ne oldu ki? Ben görüş mü verdim? Anlamadım ki.
私の番か。
İlginç. Vallahi kötü oldu. Sinirlenmeye başlıyorum. Rakip takım Moskov. Acısını fena çıkartırım ha. Benden söylemesi.
Kestim onu. Güzelsin. Evet, adamlar Lord'u alacak mı? Bakayım belki bizimki oynar. Helal.
弱き魂。
Helal lan size. Çok güzel oynadınız. Helal olsun. Sıkıntı yok vallahi. Çok güzel oynadın. Helal. Eline sağlık. Güzel oldu bu. Lord'u alsaydı bayağı sıkıntı çekecektik.
英雄は存在できまい。
Kardeşim salar mısın? Taraflarım çıktı açıkçası. <laughs> Harbiden gördüm. Şimdi bu Blue'yu alacağını sanıyor da alabilir.
出来損ないの英雄
Arkası gelir ya. Böyle bir baitleyelim. Skill almaya çalışıyorum. Amacım kesmek değil. Kardeşim salar mısın? Oğlum gider misin lan başımdan? Sülük müsün lan sen? Yapışıp yapışıp duruyor. Bunları yiyelim. Onlar altta duruyordur. Oraya koşalım mı? Aslında var ya Ogus'a pek denemesi yapabilirim de. Arkadan dolanır gibi. Al lan kafana. Gel buraya. İntikam zamanı. Oh canıma değsin, harika oyun. Güzel. İntikam alındı. İntikam mı? Asla yerde bırakmam.
争いがなくなれば
Tamam, yerim çok güzel. Onu atmayalım dur. Bekle bekle bekle. Evet. Ya oğlum git başkasına dal lan. Öf ya. Ne güzel de tutmuştum ha. Vallahi diyorum. Hanzo'ya var ya bir uyuz oldum arkadaşlar, <laughs> anlatamam. Harbiden çok sinir oldum ya. Kaç tane ölüşümüz ona var ya. Ben dedim ki beni geçti gitti. Hemen oradan stun atıp keseceğim. Stun'ı attım da ha. Gus'u tuttum. Ama adam döndü bana daldı. Sapık. Neyse dur lan. Ağlama sus. Ağlamak yok. Ağlatmak var. Alalım bunu. Kar sopamız da birazcık boşa gitti. Hasarım çok iyi diye kar sopasına gittim. Üçüncü item. Bir de mantıklı yani. Rakipte bizi kolayca çıkaracak hero'lar var. Gus var. Hanzo var. Ayrıca Moskova bir ulti tutturur bir şey yapar. Orada Zhonya basarız. Güzel olur. Bana mı salıyorsun lan? Adamsınız lan siz. Teşekkür ederim.
またこちらを
Ona değil de. Başkasına oynasak daha iyi.
Turret is under attack.
Vallahi arkada da Esmer var ya. Al işte geldi benimki. Geldi. Benim deli olan geldi kardeşim. Bırak beni artık. Yeter artık. Vallahi bak sinirlenirim. Hanzo kötü olur. Bütün haritada seni bulurum pusarım. Kötü olur. Ben sana diyeyim. Rakip takım kasıyor ya. Oğlum kışkırttığımız Gus bile çok fazla kastı şu an. Harbi sıkıntı. Maça o kadar emek verdik, kaybedemeyiz.
Böyle bir görüş verelim. Vallahi alıyorlar, dur. Alo, alo, yazı yazmayın kardeşim, Lord gidiyor. Alo takım. Oğlum o ne yapıyor lan? Bu Moskova var kafayı yemiş ha. Lord gidecek. Şurada olabilir. Oraya bakacağım. Q ile bakmıyorum. Stun'la bakıyorum. Çünkü Q koyana kadar beni keser. O yüzden böyle durumlarda stun'la bakın. Boşuna kendinizi riske atmayın arkadaşlar. Bak bak bak, pusulara bak, görüyor musunuz? Pusacak çok hero var. Akai, Gus. Dikkat etmemiz lazım onlara. Bunu hemen alalım. Defleriz gibi, sıkıntı yok gibi. Ama bundan sonra dikkatli oynamamız gerekiyor. Bizimki onu kesti mi? Kesti. Adamsın. Çok güzel kill bak. O adam bize dar edecekti def yaparken. Ben de şuraya bakayım. Gus nerede acaba oğlum? Böyle her yere bakacağım. Pusu olabilir. Aman dikkat derken. Ha, süper. Sıkıntı yok. Hemen şöyle çıkıyorum. Bekle oğlum, sen bekle. Bak izle şimdi. İzle izle izle. Evet. Allah'ın kafana. Artist. Allah'ın sana. Sürekli bana dalıyor. Harika oyun. Budur. Şuraya bakalım. Tamam. Ona şöyle bir bait atsam. Çıkabilir miyim? Tamam, güzel. Ultisini aldık. 10 numara. Bekle şimdi. Oğlum maç ne kadar heyecanlı geçiyor değil mi? <laughs> Vallahi diyorum. Acayip heyecanlı geçiyor. Ben şöyle kaydım. Bir daha kaydım. Bir daha kaydım. Ondan sonra dur. Şöyle çıkacağı yere doğru. Üf be! Stun'ın kalitesine bakar mısınız sayın seyirciler? Ve burayı kayıp mı ediyoruz lan? Allah. Ona dikkat dur. Çıkabilecek misin? Tuttum. Da öldü. Ona yapacak bir şey yok derken. Oh tamam. Orada mı? Değil. Esmer'i sen kessen Cloud. Ya Esmer'i falan late game'de hallederiz. Ben ne tek atarım ona. O sıkıntı değil. Gel lan. Oğlum ya. Alev atışımı atmayayım dedim. Ölecek diye. Al işte. Öf, kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Oyun bitmez ama bir tane daha hata yaparsak oyun bitebilir. O kadar oynadık, o kadar ezdik, maçın haline bak ya. Vallahi şaka gibi. Neyse sıkıntı yok. Daha zorlu. Zorlu maçları severiz. Bilerek yapıyoruz kardeşim. Zorlu maçlar bizim işimiz. Güzel. Şimdi sıradaki Lord çıkıyor. Ona doğuyoruz zaten. Biraz daha dikkatli. Hadi bakayım. Fokus. Fokus, fokus, fokus. Bu maç hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlara yazın mutlaka. Hepsini okuyacağım, haberiniz olsun. Eğer hoşunuza giderse daha fazla birlikte video çekeriz.
Vallahi yerim çok iyi. Bak tuzağım da çok iyi, bekle. Hop kafasına gel bakayım buraya. Kardeşim öl. <laughs> Akai. <laughs> Oğlum ya. Adamın çabalarını gördünüz değil mi?
昔の私。
<laughs> Manyak ya. Kardeşim engel olamazsın. Öyle bir dünya yok. Adama bak. Füskü atıyor. Ulti atıyor. <laughs> Kafayı yemiş. Lan oğlum adamsınız lan. Şu Blue'yu bana salıyorsunuz ya. Adamsınız kardeşim. Güzelsin. Sen de Moskov'u çıkarttın. O birini çıkarıyor. Ben birini çıkarıyorum. Vallahi çok iyi ikili olduk ha. Harbi diyorum. Çok sarıyor. Şimdi arkadaşlar neden böyle bekliyorum biliyor musunuz? Birazdan evet gördünüz mü? Birazdan anlayacaksınız diyecektim. Selamun aleyküm tuz. Oh. Oh yemin ederim bütün sinirimi attım. İşte bu. İşte bu kardeşim. Bütün o beni kovalayışlarının intikamı. Bekle bekle. Sniper geliyor. Hop. Kafasına bir sniper. Bu sırada ne yapsın lan daha? Güzel. Benim hasarı kesiyorsunuz değil mi yalnız? Çatır çutur. Herkese tek atıyoruz.
最後の一呼吸を楽しむがよい。
Vallahi bayıldım bu maça ya. Maç olarak da çok güzel lan. Ah lan yakında. Helal güzelsiniz. Şimdi Moskova bir tane stun attık mı oyun bitti. Usta olur. Oyun her türlü bitti lan bu arada. Akai öldüğü için. Yapamazlar. Ah lan onu bir daha kesseydik maç bitmeden. GG. Wow. Harbi diyorum wow arkadaşlar. Süper bir şeydi ya. Ya gerçekten süper bir maçtı. Bayıldım. Uzun zamandır oynadığımız en iyi maçlardan biriydi. Yani sadece Selena ve Nata'yı geçtim. Maç olarak da çok güzeldi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Wassa'nın da eline sağlık. Gerçekten çok iyiydi. Onun da kanalını açıklama kısmına bırakırım. Onun da kanalına göz atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm